İki can kol geziyor şehirde alayla. Karşılıyor konaklamayı. Birine verdik ikircik ismini, öteki ruh. İki canın şehirdeki varlığı hissediliyor ama hangi can hangi tende bilinmiyor. Teşhis edilemiyor üstelik canların hangisi ikirciktir, hangisi ruh. Ruh astarlanmış diyorlar verili olanla. Verili olan üstü sözle örtülmüş olandır diyorlar. Bundan sonrası zaten karıştırılıyor. Astarlı ruh ikirciğin ters yüzüne dikilmiş. Kemmiyet mi astarı keyfiyet kumaşının? Şehre esmer mi desek, ahaliye diyelim mi sarışın? Yoksa yerini değiştiriversek mi bütün sıfatların? Ne neyin yerini ne kadar tutar? Şehirli biz miyiz, lök şehir mi içimizde oturur? Bıkkınlığın berisinde korunaksız ruhumuz, bıkkınlık ötesinde üşüşülmüş ikircik. Lafa bak, şehirdeki nümayiş dirim uğruna imiş. Ya niçin iki candan başkası hep jandarma? Beldeler yıkım görüyor ve tekrar yapılıyor. Kitaplar devriliyor, defterler evriliyor. Biri sen, diğeri o zamirleriyle denkleşen iki kişi. Ne acımak biliyor ne ekşimek. Ahali yanaşmıyor onları tatlandırmaya. Tuzlayan bile çıkmıyor onları insanlar arasından. Kalıyorlar tatsız, tutsuz hep iki. Rastlaşmıyor, karşı karşıya gelmiyor bu ikisi bir türlü. Mektupla tanışma fırsatı bile bulamıyorlar. Düş içinde yaşıyorlar dalarak. Benim gibi biri olmazsa olmazın dünyasına. Bencileyim biri daha olsa gerek diyorlar. Mahallede, yan masada. Kolaçan ediliyor koğuş. Arşınlanıyor forum. Ne bir sen benim kölemsin diyen var, ne de bir o benim imparatorum. Kıyafetten kurtulup soyunulduğu zaman askının özenli yardımı istenilmiyor. Katlanıp tertiplice bir kenara konulmuyor kıyafet. Yerlerde sürünüyor, köşeye fırlatılıyor. Sonuçta bir mücerret sen, bir mücerret o. Tecritten başka gereklilik fark edene aşk olsun. Boğdular dirhemle yaşamakları tafsilata. Boğdular bende beni, benim bana. Yaşamak tartılsaydı çoğu burkuntu, azı huydu. Halkın fikri de farz edilen iki can fikrine uydu. Kanaat getirdi halk bunların ikiden fazla olmalarının imkansızlığına. Donmuştular iki rakamında ama ikili olamamışlardı asla. Biri boğmacayla boğuşurdu, kuş palazı geçirirdi. Tifüs tehlikesi atlatırdı durumu gittikçe kötü. Diğeri topaç mı topaç, cebinde gümüş lira, tuhaf arkadaşlarından satın alırdı kaçak otu.
İkisi de ağzını bozmaktan çekinmez. Boynu eğri ikisinin de. Baygın bakar, zora gelmez, kolayı küçük görürler. Çoğu kez notları düşük kalmış tahsil hayatlarında. Nerede yangın görseler koşuya başlamışlar o tarafa. İki bağımsız kişi, iki bağımsız körük. Evlenmişler, barklanmışlar, terfi etmişler. Her ikisinin de karısı yapmış düşük. Verili iyi şeyler furyası onları bağlamamış. İyinin de iyisine el koymakmış ikisinin işi. Çorapların yamandığı günlerdeki izzet izlerini silenlerin işbirlikçisi meğer onlarmış. Gel gelelim dayanılır gibi değilmiş kokusu seçtikleri şerbetin. Aslında kötü kokan şerbet değildir bilirsiniz. Sahiden bilir misiniz bu işten? Bu işlerden artık anlayan hiç kaldı mı? Kokuya seçme fiilidir kötülük karıştıran. Seçtiyse hep birini seçti insan kötü şıklardan. Anlamı yok insanın seçerek iyiye kavuşmasının. İnsanlık dedikleri bir berattan ibarettir. Belgedir neye iyi denildiğinin belli edilmesi. Bilinç bilmekten geçiyor sana ve ona neyin verildiğini. Mesela şehri seçmek olmasaydı şehre girmemiz, şehre bir kuraya katılır gibi girecek olsaydık, çalkalar karıştırabilirdik talihi ve sevinci. Halbuki biz seçmeler zincirinde birer neyiz, bakla. Bize sığmak için şehre komşunu geç diyorlar, ziyaretçini hakla. Ölç diyorlar dağarcığı, kutunun kutrunu seç sığdırmak için. Böylesi rüçhaniyetle seçtiklerimizde dua yoktu. Narayı neden attı bilmiyoruz bize uğrayan müvezzi. Geçtiğimiz koridor bilmiyoruz neden para koktu. Mabudun rengi sarı, dediği dedik, çaldığı düdük. Sarardı korkudan benzimiz, yaptık yapacağımızı. Püsküllü sandırdık kendimizi. Oysa biz püsküllüydük.